Miyasteni ve timus ile ilgili. Önce timus bezi nedir hocam? Normalde hani nasıl boyuttadır, ne olur yaşam boyunca biraz bunlardan bahsedelim isterseniz.
Tamam. Biz tabii ortak alanımız nöroloji ile aslında nöroloji bölümüyle birçok branşla beraber çalışıyoruz. Özellikle göğüs cerrahları akciğer, göğüs hastalıklarıyla çok sık çalışırlar. Onkoloji bölümüyle, ama bizim nörolojiyle de ortak çalıştığımız bir hastalık alanı bu timus bezi. Timus dediğimiz organ iki akciğer arasında bir yağlı doku var. Aslında halk arasında kurban kesilirken bilirler, uykuluk denilen hayvanın iman tahtası denilen öndeki kemiğinin arkasındaki yağlı bez.
Evet.
Ha, bu çok önemsiz bir bez gibi gelir ama önemsiz bir bez değil timus bezi. Özellikle bebeklikten sonra lenfositlerin gelişimini sağlayan, lenfositlerin vücuttaki immün sistemin sağlamlaşmasını sağlayan, o nedenle çocuklukta oldukça büyük ama erişkinlikte yavaş yavaş küçülen bir bez.
Hı hı.
Yani dediğim gibi ortadaki ana sert kemiğin, göğsümüzün ortası sert kemiğin arkasında kalbimizin ve damarların önünde yer alan yaklaşık bir yarım el büyüklüğünde bir avuç içi kadar olan bir yağlı dokudan bahsediyoruz. Bunun adı da timus.
Evet. Normalde aslında ben anlatırken hastalarıma da timus bezi hani yaşla beraber küçülen, kaybolan bir doku diyorum. Ama bizim miyasteni hastalığı otoimmün bir hastalık, otoimmün bir kas hastalığı. Bu hastalarda pek de böyle olmuyor. Ne gibi timus hastalıkları görüyoruz hocam miyastenilerde? Sizden bunu dinleyelim.
Yani şöyle söyleyeyim tabii, işte o gayet iyi söylediniz. Otoimmün demek yani insanın vücudunun hücreleri kendi aleyhine dönüyor yani. Bir çeşit işte kendi bağışıklık sistemi hücreleri vücudun kendisine zarar vermeye başlıyor.
Evet hocam.
Hiçbir etken olmadı ama bunu herhalde bir takım şeyler indükliyor. Bazen viral enfeksiyonlar, bazen sebebini bilmediğimiz bir takım sebeplerden kaynaklanıyor.
Evet.
Bizim özellikle ameliyat olarak timus bezi hastalığında ameliyat ettiğimiz iki tane ana hastalık var. Birisi miyasteni dediğimiz hastalık. Miyasteni dediğimiz sizin uzmanlık alanınız olan işte hastalarda yorgunlukla ortaya çıkan çeşitli şekillerdeki yorgunluk, göz kapağı düşmesi veya işte nefes, yutma veya birçok başka sistemlerin kol bacakların zayıflaması gibi.
Kol, bacak, ekstremite kaslarında da güçsüzlük olabiliyor. Hı hı.
Bir diğeri de tabii burada vücutta her dokuda olduğu gibi burada da tümör olabiliyor. Bunların da adına timoma diyoruz. İşte oma Yunanca'da bir urf büyümesi şeklinde tabir edildiği için timusunki de timoma oluyor.
Evet.
Timomalarda bir çeşit kötü huylu tümör aslında ama vücutta nispeten en iyi giden kötü huylu tümör tipinde. Çünkü çok yavaş büyüyorlar. Genellikle vücudun başka bir yerine sıçramıyorlar. O nedenle çıkıyor. Fakat timusun tabii bir de iyice kötü olan türleri var. Buna timik karsinom diyoruz. Biraz timusun saldırgan kanser türleri var. Bunlar da ameliyat da yapılabiliyor ama çoğunlukla ameliyat yapılamayacak aşamada hastalar geliyor. Tedavilere çok yanıt vermiyor. Biraz maalesef keyifsiz bir hastalık bu. Çok Evlerden ırak denir ya tabir, öyle bir şey.
Evet, <laughs> evet.
Ama timoma ve miyasteni bizim iki tane ana alanımız uğraştığımız cerrahi olarak size ne ortak karar verdiğimiz hastalar konusunda.
Hocam biz miyasteni düşündüğümüz hemen her hastada bir toraks BT incelemesi istiyoruz. Yani akciğer tomografisi istiyoruz.
Evet.
Timus bezine yönelik. Bunu isterken de aslında önemli bir şey, bir noktayı söylemek istiyorum. Kontrastsız olmasını istiyoruz bu incelemenin. Çünkü biliyoruz ki kontrast madde miyastenik semptomların bozulmasına yol açabiliyor. Çok gerekmedikçe, belki işte tümörün lokalizasyonu gerektirmedikçe ya da büyüklüğü gerektirmedikçe kontrastsız bir çekimle mutlaka timus bezini değerlendiriyoruz. Hastaların özellikle asetilkolin reseptör antikoru pozitif olan grubun bir kısmında timik hiperplaziler görüyoruz. Bir kısmında da %10-20 çeşitli literatürde değişik rakamlar var ama %10-20 arasında da miyastenik hastaların timoma saptanabiliyor. Aslında tam tersi de oluyor. Timoma nedeniyle saptanmış size gelmiş olan hastaların da bir kısmında da miyasteni olarak karşımıza gelebiliyor.
Miyasteniler oluyor.
Bunları karşılıklı zaten paylaşıyoruz. Peki hocam kimleri ameliyat ediyoruz? Nasıl ameliyat ediyoruz? Biraz bu konuya da bir konuşabiliriz.
Yani timoma normalde tabii gayet iyi söylediniz. Miyasteninin %20'sinde timoma geliyor. Timomaların da %20'sinde miyasteni görülüyor. Aslında bu oran biraz büyük oranda eşit.
Evet.
Tabii miyastenisi varsa bir hastanın ve timoması da varsa aslında bu ameliyat için endikasyon oluşturuyor. Çünkü çoğunlukla miyasteninin senik semptomlarının sebebi timomadan kaynaklanıyor. Ve timomayı çıkarttığınızda büyük oranda bu hastalar ciddi fayda görüyorlar şikayetlerden. Tabii miyasteniyi siz hem kitabını yazdınız hem çok ayrıntılı söylediniz ama belki bizim burada yaptığımız cerrah olarak biz hastalığı tedavi etmiyoruz aslında. Hastalığın oluşmasına sebep olan işte diyelim ki vücuttaki bu sinir iletim sistemindeki karşılıklı reseptör dediğimiz alıcı verici sistemini bozan antikorları üreten hücreler bu timustaki işte hiperplazik dediğimiz büyümüş timustan veya timomadan kaynaklanıyor. Biz bu dokuyu aldığımızda bu üretilemez hale geliyor. Dolayısıyla vücut bunu onarıyor ve sinir ileti sistemi, alışveriş sistemi tekrar normale dönüyor. Doğru mu? Bu şekilde tabir edebiliriz herhalde.
Edebiliriz hocam ve biz hani şunu görüyoruz aslında, hani yapılan çalışmalar, literatür guideline'lara da baktığımızda miyastenik hastalarda timektomi ameliyatı, timusun alınması ya da timoma varsa zaten timomektomi ameliyatı, timomanın çıkarılması şart. Bundan sonra hastaların uzun dönemde, sonuçta miyasteni aslında Ömür boyu hastayla giden bir hastalık ama tabii alevlenmeleri var, remisyon, iyileşme dönemleri var. Ve iyi tedavi edilirse de aslında çok iyi seyreden, hastanın normal yaşantısını sürdürdüğü bir hastalık. Yapılan çalışmalar şunu göstermiş, bu ameliyatlardan sonra miyastenik hastaların daha az ilaç tedavisine daha az ihtiyaç duyduğu ve yaşam kalitelerinin daha iyi olduğu gösterilmiş. O yüzden daha ilk tanı koyduğumuz anda biz gereklilikleri belirleyerek sizlere göğüs cerrahisine hastalarımızı yönlendiriyoruz.
Evet, yani şöyle söyleyebiliriz aslında. Miyasteni de bizde 3'te 1 kuralı var büyük oranda. 3'te 1 hasta ameliyattan sonra miyasteni için kullandığı ilaçların tamamını bırakıyor. Yani tam cevap veriyor. Yaklaşık 3'te 1 hasta azaltıyor. Yani eskiye göre mesela 10 mg kullanırken 5 kullanır hale geliyor. Kortizon kullanırken kortizona gerek kalmıyor. Belki sadece mestinon kullanıyor, değil mi? 3'te 1 hastada da çok fayda etmiyor. Bu fayda etmeyen hastaların az çok kim olduğunu biraz biliyoruz. Biraz daha uzun hikayesi olanlar, biraz daha işte antikor düzeylerinde veya reseptörleri kalmamış artık, onaracak bir şey kalmamış hastalar.
İşte erken dönemde tespit edip ameliyata, evet ve miyasteninin tedavisi için de çok önemli.
Yani geç teşhis edilmiş hastalar. Evet.
Timus ameliyatının erken dönemde yapılması da aslında miyasteniklerde önemli.
Evet.
Hani iki önemli noktayı vurgulamak lazım.
Yani burada şöyle bir önemli, tabii teknik açıdan bir iki tane önemli konu var. Birincisi, demin tabir ederken uykuluk bezinin sadece kalbin arkasında olduğunu söyledik ama aslında öyle değil. %60'ı burada ama %20'si sol tiroide yakın, %20'si sağ tiroide yakın, işte %10 da diyaframın üzerinde. Dolayısıyla göğüs boşluğunun içerisine bazen yayılmış şekilde oluyor timus bezi. Şimdi bunların tamamı çıkarılmazsa miyastenide maalesef bir o geri kalan ufak alanlar kendini tekrar büyüterek yine o antikorları üreten hücreleri işte bir şekilde devreye sokuyorlar ve şikayetlerin azalmasının önüne geçiyorlar. Dolayısıyla ameliyat sırasında özellikle miyastenide o yağlı dokuyla birlikte o timus dokusunun tamamen çıkarılmasına azami dikkat edilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Bir de tabii yine önemli bir şey var. Ben gene hep nörolojik açıdan bakıyorum. Siz cerrahi açıdan destekliyorsunuz. Birlikte gidiyoruz bu hastalarda zaten. Ameliyat öncesinde de biz aslında hastamızı en iyi şekilde ameliyata vermek istiyoruz. Yani hastanın yutma, çiğneme güçlüğü yok olsun istiyoruz. Yani olmamasını tercih ediyoruz. Kol, bacak, kas gücünün en iyi durumda, hastanın bulunabileceği en iyi durumda ameliyata vermek istiyoruz. Bazen damardan ilaç tedavileriyle bunu destekleyip öyle ameliyata veriyoruz. Hani erken dönemde olmasını istiyoruz bu ameliyatı ama onu sağlarken de hastanın kas gücü açısından da en iyi döneminde olmasını hedefliyoruz. Bu da önemli.
Bu çok önemli bir konu. Şundan dolayı şimdi biz cerrahlar biraz böyle tez canlı insanlarız. İşte hemen ameliyatı yapalım, hastaya fayda edelim diye. Şimdi bir defa miyasteni cerrahisinin timoma yoksa Acil bir cerrahi olmadığını bilmek lazım. Yani hastanın en optimum seviyede, en iyi seviyede olduğu durumda yapmak lazım ameliyatı. Dolayısıyla biz mesela nörolojiden okey almadan bu hastaları ameliyat etmiyoruz. Çünkü bu hastalarda ameliyat edip ameliyat esnasında kapalı dahi yapsanız ameliyatı, bir saat, yarım saatte dahi yapsanız ameliyat, sonuçta bir anestezi alınıyor. Dolayısıyla kas gücü gevşemesi, zayıflaması oluyor. Ve eğer bu sınırdaysa ameliyat sonrasında solunum yetmezliği gibi başka problemler gelişebiliyor ki en korktuğumuz işlerden biri ameliyat sonrası solunum yetmezliğinin gelişmesi. Bu açıdan, nörolojik açıdan mükemmel durumda olmaları lazım. Yani mükemmel olamayabilirler ama ameliyatı kaldırabilecek düzeyde olmaları lazım.
Olabileceğin en iyisi. Evet.
İkinci de biz tabii ameliyatta bu frenik sinir dediğimiz iki tane sinir geçiyor kalbimizin iki yanından. Bunlar diyafram hareketlerimizi kontrol ediyor.
Evet.
Bunların da zedelenmemesi çok önemli. Teknik açıdan en kritik işlerden biri bu. İki frenik sinirde, yani iki diyaframın nefes almamızla birlikte yukarı aşağı oynamasını sağlıyor. Eğer bunları korursak, ameliyatı da makul bir sürede ve temiz bir şekilde yaparsanız hastalar çok rahat 3 gün içerisinde, 2-3 günde taburcu oluyorlar ve çok da mutlu bir şekilde taburcu oluyorlar.
Evet, öyle oluyor gerçekten.
Evet.
<laughs> Deneyimliyoruz bunları sık sık.